Merhaba arkadaşlar. Yeni bir e, butik otel ve otel programı ile karşınızdayız. Bu yeni yapılan otel programı daha farklı olarak, yani menüsü, arayüzü daha değişik olarak yapıldı. Şimdi buradaki olayda ana ekranda gördüğünüz oda numaraları ve giriş tuşlarının haricinde de sarı işaretli olan boş gösterilen alanlarda odalar dolu olduğu zaman dolu olarak bu ekranda göreceksiniz. Biz buraya oda fiyatlamayı koyduk. Oda fiyatlama, yani istediğinizde odanın içerisindeki fiyatları şuraya girerek çocuk veyahut büyük buradaki rakamları değiştirerek oda fiyatlarını değiştirebilirsiniz. Oda numara veyahut ad verme. Buradaki Buradaki rakamlardan herhangi birine isim verseniz oda numaraları isim olur. Veyahut rakamları değiştirdiğiniz zaman hem oda içlerinde hem de ana menüde sizin istediğiniz rakamlar ve oda isimleri ekrana gelecektir. Otel rezervasyon kayıt. Şurada bir kayıt oluşturma yerimiz var. Bu nedir? Otele gelen müşterilerin ve o telefon açan müşterilerinin rezervasyonlarını almak için tuttuğumuz kayıttır. Rezervasyon listesi. Ben daha önce birkaç kişiyi girdim buraya. Yani örnek olacak şekilde tekrar bunların üzerinde bir gösterimde bulunacağız. Yani kişilerin rezervasyonunu burada liste şeklinde görüyoruz. Ana menüye şu üst tuşlardan tekrar ana menüye dönüyoruz. Rezervasyon sorgulama. Burada bir sorgu ekranımız var. Yani odanın boş, hangi tarihte boş dolu olduğunu görebiliriz. Tarih yazarak, giriş tarihi ve çıkış tarihi yazarak da aratma yapabiliriz. Veyahut oda numarası yazarak da aratma yapabiliriz. Bir de kasa hesabı. Kasa hesabı biliyorsunuz bir gelir gider hesabıdır. Yani buradaki hesap otelinizde yapacağınız masraflar, oda gelirleri gelir bölümüne. Örnek olarak mesela bir nokta bir iki bin yirmi iki tarihinde otel geliri otel geliri bin lira olsun diyelim. İşte bakiyeyi de görüyoruz. bin lira olarak girdi. Aynı tarihte işte otele alacağımız temizlik malzemeleri veyahut ödemeler diye, yani herhangi bir ödeme türü, şuradan türleri seçebilirsiniz. Ödeme yapılan kişi. Biz buraya temizlik maddesi Malzeme diyelim. Malzemesi alımı yapıyoruz. Buraya ne yazıyoruz? İşte iki yüz T L'de temizlik malzemesi alımı olsun. Yani günlük burada oda içerisinde yani yapacağımız harcamalar yıl sonuna kadar yapacağımız harcamalar, gelirler total olarak göreceğiz yıl sonunda. Kar ve zarar hesabını buradan görebiliriz. Ben şurayı tekrardan siliyorum. Evet, tekrardan siliyorum. Ana menüden üstte gördüğümüz ana menülerle ana sayfaya geliyoruz her zaman. Ana sayfaya geldiğimizde yaptığımız çalışmaları programı kapatmadan önce tüm çalışmaları kaydet tuşuna bastığımızda yaptığımız tüm işlemler kayıt olacaktır. Bir örnek yapalım. Şurada boş yazısını gördüğünüz yüz bir numaralı oda şu an boş. Giriş tuşuna bastığımız zaman şuraya müşteri bir, iki, üç müşterilik odalar yaptım. Siz bunları tek ve çift müşteriler yapabilirsiniz. Mesela birinci müşteri T C numarası diyor. Yazdık. İsmi Ali olsun. Ali olsun. Bir gece konaklasın burada. Kişi sayısı bir diyelim. Kaldığı gece bir olsun. İnelim aşağıya. üç yüz lira. üç yüz T L. Yani biz burada kaldığı gece sayısını iki yazarsak fiyat artışı şurada görülmektedir. Şu sağ tarafa da açıklamada bir adet su içmiş olsun. beş T L diyelim. Bunu da şu alana ekleyecektir yani. Biz burada odayı boşalt dediğimiz, ha şurada çocuk ücreti. Yani bir de yedi yaş üzeri bir çocuk olsun odada dedik. Evet, şu çocuk şimdi mesela şuraya çocuk ödeme tutarı yazmadı. Biz buradan sıfır olan, yani şurada yüzdesinden çocuğa mesela yüzde yüz dersek, yüzde yüz dersek tüm parasını yazacaktır oraya yani. Ama yüzde yüz veyahut yüzde yüz dediğiniz zaman tüm parayı buraya yazacaktır, iki yüz elli T L'si. Biz buna indirim yaparsak yüzde yirmi beş veyahut işte yüzde elli yaptığımız indirime göre parayı buraya aktaracaktır. Bu bölüm aynı zamanda işlem fişi olarak şuradan bir işlem fişi olarak da seçip kasaya işlenebilir.
En son odayı boşalt. O doluyu görüyoruz burada. Oda dolduğu için dolu yazdı buraya. Biz buradan ana menüye döndüğümüz zaman şu yüz bir numarada dolu işaretini burada da görüyoruz. Odanın dolu olduğunu. Tekrar odaya giriyoruz. Odayı boşalt diyoruz ve oda boş durumunda sarı rengi alıyor. Ana menüye dönüyoruz. Örnek odaya numara ve ad verme dedik. Şurada yüz bir numaralı odaya Ali dersem, Ali dersem ana menüye döndüğüm zaman yüz bir numara şurada Ali ismini görüyoruz. Odanın içinde de Ali ismini görüyoruz burada. Yani biz burada manuel değil de toplam odaya ad verme sütununda burada isimleri değiştiriyoruz. Genelde odaları numara, numara yöntemiyle yapalım. Yalnız odalarda ayrı bir isim verirsek şurada oda adı yazan yere ismi verebiliriz. Oda numara, oda fiyatlama. Burada gecelik üç yüz lira demişiz, iki yüz elli lira demişiz. Yani odanın fiyatları, şu fiyatların değişmesi, şu fiyatların şurada değişmesi, yani bizim yapacağımız orada ana menü, ana menüde oda fiyatlamaya gidip yazacağımız fiyatlar burada kendiliğinden oda fiyatlarına işlenecektir. Manuel buralara bir şey yazmanız gerekmiyor. Oda numaraları dahil manuel hiçbir şey yazmayın. Otel rezervasyon kayıt. Burada bir rezervasyon yapalım. Ee, herhangi bir rezervasyon. Oda numara yüz dört olsun. Ee, adı soyadı olsun. Hasan Ali diyelim. T C numarasını şöyle bir numara söyleyelim. Telefon numarasını da aynı şekilde bir farklı numara gidelim. Ee, burada e-mail adresi Hasan Ali et diyelim. Küçük harfle yazacağına biz şimdilik büyük harfle yazdık. sıfır iki nokta sıfır üç nokta iki bin yirmi iki olsun. Çıkış tarihi de sıfır altı nokta sıfır üç iki bin yirmi iki olsun. Kaydet dediğimiz zaman yani bizi kay yazdığımız işlemi rezervasyon listesine ekledi. Şurada görüyorsunuz yüz dört Hasan Ali olarak ekledi. Biz ana menüye dönelim tekrardan. Ana menüde rezervasyon listeden sonra rezervasyon sorgula. Şimdi burada yüz iki nolu odayı sorgulayayım. yüz bir nolu odayı sorgulayalım. Oda Rezerve sorgu dediğimiz yere odayı sorguladığımız zaman yüz birde Metin Mert kalıyor. Şimdi aynı zamanda sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi iki sıfır iki sıfır bir iki bin yirmi iki sorgu temizleyelim. Şuraya tarih yerine sıfır iki nokta sıfır bir nokta iki bin yirmi iki dediğim zaman sorgulatırsam bu tarihte odanın Metin Mert adına ayrıldığını görüyorum. Yani şuradan sorguyu temizle dersiniz, sorgu temizle.